1979 yılının 20 Kasım sabahıydı. Mekke, yılın en kutsal dönemlerinden birini yaşıyordu. Kabe'nin etrafında dünyanın dört bir yanından gelen yaklaşık 50 bin hacı, sabah namazı için Mescid-i Haram'da toplanmıştı. Herkes huzurlu bir ibadetin içinde sessizce dua ediyordu. Fakat bu huzur sadece birkaç dakika daha sürecekti. Namazın ardından kalabalığın içinde fark edilmeyen bir grup harekete geçti. Başlarında 40 yaşındaki eski bir Suudi askeri olan Cuheyman el-Uteybi vardı. Yanında çoğu genç ve silahlı yaklaşık 200 kişi. Bir anda imamı kenara ittiler ve mikrofonu ele geçirdiler. Avlunun ortasında duran tabutlar dikkat çekiciydi. Herkes ölmüş hacıların anıldığını sanıyordu. Ancak bu tabutlar ölümün değil, bir isyanın habercisiydi. Tabutlar açıldığında içlerinden makineli tüfekler ve tabancalar çıkarıldı. Silahlar hızla dağıtıldı. Avluyu sessizlik değil artık metalin soğuk sesi dolduruyordu. Bu bir baskındı. İslam'ın kalbinde, Kabe'nin gölgesinde. Mikrofondan yankılanan ses, bu eylemin sadece bir isyan değil, ilahi bir misyon olduğunu söylüyordu. Halid el-Yami adındaki bir adam, Mehdi'nin geldiğini ilan etti. Hadislerde yüzyıllardır beklenen Mehdi'nin adı Muhammed el-Kahtani'ydi ve iddiaya göre o artık aralarındaydı. Yüzlerce Müslümanın rüyasında gördüğü kurtarıcı bugün burada, Kabe'deydi. Cuheyman adamlarına emirler yağdırdı. Kapılar kapatıldı, minarelerdeki keskin nişancılar pozisyon aldı. Silahlar ateşlenmeye başlamıştı. Hacılar panik içinde kaçışıyor, bazıları ne olduğunu bile anlamadan donup kalıyordu. Görgü tanıkları, avluda yankılanan Allahu Ekber seslerinin korku ile inancın iç içe geçtiği anlara tanıklık ettiğini söylüyordu. O sabah Mekke sadece bir ibadet yeri olmaktan çıktı. Artık burada tarihin yönünü değiştirecek kanlı bir hesaplaşma başlamıştı. Kabe'nin kutsal avlusunda yankılanan silah sesleri arasında bir isim sürekli tekrarlanıyordu. Muhammed bin Abdullah el-Kahtani. İddiaya göre o Mehdi'ydi. Yani kıyamet öncesi ortaya çıkacak, zulmü kaldıracak, adaleti yeniden tesis edecek o kutsal kişi.
Ama bu adam kimdi? Ve neden binlerce hacının önünde, tarihte eşi benzeri görülmemiş bir şekilde Mehdi olarak ilan edilmişti? Muhammed el-Kahtani, Suudi Arabistan'ın sıradan ailelerinden birinde doğmuş, dindar ve içine kapanık biriydi. Askerlik yaparken Cuheyman el-Uteybi ile tanıştı. Cuheyman, Suudi rejimine muhalif Selefi görüşleri olan, özellikle de Batı etkisine ve kraliyet ailesine karşı sert eleştiriler yönelten birisiydi. Zekiydi, karizmatikti ve özellikle gençleri kolayca etkileyebiliyordu. Kahtani de onlardan biriydi. Birlikte dini metinler okudular, hadisler incelediler. Bazı rivayetler Mehdi'nin adının Muhammed, babasının adının Abdullah olacağını ve onun Mekke'de, Kabe'nin yanında ortaya çıkacağını söylüyordu. Kahtani'nin adı da tam olarak bu kalıba uyuyordu. Bu, Cuheyman için ilahi bir işaretti. O artık sadece bir vaiz değil, Mehdi'nin sözcüsüydü. Ancak bu inanç sadece ruhani bir mesele değildi. Aynı zamanda derin bir siyasi başkaldırıydı. Cuheyman ve yandaşları, Suudi Krallığı'nın Batı'yla olan yakın ilişkisini, kadınlara verilen hakları ve İslam'ın yozlaştırıldığını savunuyordu. Onlara göre Suud rejimi meşruiyetini kaybetmişti. Bu nedenle Mehdi'nin ortaya çıkışıyla birlikte İslam toplumunun yeniden inşa edilmesi gerekiyordu. İlginçtir ki bu fikir yalnızca birkaç radikalın fantezisi değildi. 1970'lerde Suudi Arabistan'da geniş kesimler, petrodolar zenginliğiyle değişen topluma yabancılaşmıştı. Geleneksel değerlerin kaybolduğunu düşünen on binlerce insan, Mehdi fikrine umutla sarılmaya başlamıştı. O sabah Kahtani, Cuheyman'ın desteklediği şekilde ortaya çıktı. Kabe'nin ortasında halkın önüne çıkarıldı. Cuheyman mikrofona eğildi ve Mehdi'yi ilan etti. Hacılardan biat istediler. Kimileri şaşkınlıkla izledi, kimileri korkudan eğildi ama içlerinden bazıları gerçekten inandı. Zaman durmuş gibiydi. Kutsal mermiler kutsal sözlerle karışıyor, din ile şiddet iç içe geçiyordu. Artık bu bir inanç meselesinden çıkmış, devletin bekasını tehdit eden büyük bir isyana dönüşmüştü. Ve Mehdi'nin adı, tarihin en kanlı dini ayaklanmalarından birinin merkezine yazılmıştı. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, milyonların kalbinin attığı yer, Kabe, tarihte belki de ilk kez bu kadar sessizdi. Normalde dualar, tekbirler, tavaf sesleriyle yankılanan bu kutsal alan, artık sadece silah sesleri, patlamalar ve bağırışlarla doluydu. Cuheyman ve silah arkadaşları tam 300 kadar silahlı adamla Mescid-i Haram'ı ele geçirmişti. Ellerinde otomatik tüfekler, keskin nişancı tüfekleri, makineli silahlar.
Bir kısmı minarelerde mevzilenmişti, diğerleri avluda dolaşıyor, Kabe'nin etrafındaki hacılara bağırarak emirler veriyordu.
İlk hedef belliydi. Kâbe'nin kapıları hemen kilitlendi. Dış dünyayla bağ kesildi. O anda içeride tahminen 50 bin kişi vardı. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, hepsi bir anda rehin alınmıştı. Peki silahlar nasıl sokulmuştu? Suudi Arabistan gibi güvenliğin en üst düzeyde olduğu bir yerde Kâbe'nin içine bu kadar silah nasıl girmişti? Cevabı basit ama zekiceydi: tabutlarla. İslam geleneğine göre ölüler bazen tavaf ettirilmek üzere Mescid-i Haram'a getiriliyordu. Bu saygı duyulan bir gelenekti. Cüheyman'ın adamları da içinde silah dolu onlarca tabutu hac kalabalığının arasına karıştırarak içeri sokmuşlardı. Kimse şüphelenmemişti. Ne polis ne asker. Çünkü kim bir tabutun içinde Kalaşnikov taşıyacağını düşünebilirdi ki? O anda Suudi yetkililer ne yapacaklarını bilemiyordu. Kabe gibi kutsal bir mekana karşı silahlı müdahale dini bir felaket olarak görülürdü. Hele ki bir Mehdi ilan edilmişse. İşin ucu inançlara dokunuyordu. İçeriden gelen haberler korkunçtu. Bazı hacılar direndiği için vurulmuş, kadınlar ve çocuklar korkudan bayılmıştı. Bazıları ise Mehdi'ye gerçekten biat etmiş, onun ilahi kurtuluş olduğuna inanmıştı. Kutsal alan artık bir savaş alanıydı. Suudi yönetimi, kraliyet ailesi, dini liderler hepsi panikteydi. Çünkü Mescid-i Haram sadece bir cami değildi. Orası ümmetin kalbiydi. Eğer bu ayaklanma bastırılamazsa tüm İslam alemi karışabilirdi. Ama bir sorun daha vardı. Kâbe'nin bulunduğu alan dini olarak öylece bombalanamaz, gaz sıkılamaz, hatta kolayca girilemezdi. Yanlış bir hamle tüm halkı krala karşı çevirebilir, hatta yeni bir iç savaşa neden olabilirdi. O anda Kâbe'nin minarelerinden biri sarsıldı. Cüheyman'ın keskin nişancıları yukarıdan ateş açıyor, Suudi askerleri çaresizce etrafta mevzi alıyordu. Herkes tek bir sorunun cevabını arıyordu. Şimdi ne olacak? Suudi yönetimi Mescid-i Haram'da olanlara hala inanmakta zorlanıyordu. Burası Kâbe'ydi, dünyadaki en kutsal mekanlardan biri ve artık orası bir çatışma bölgesi olmuştu.
Kral Halit, olaydan haberdar edilir edilmez acil bir güvenlik toplantısı çağırdı. Ülkenin ileri gelen din alimleri, generaller ve İçişleri Bakanı bir araya geldi. Herkesin yüzü solgundu. Çünkü konu yalnızca bir güvenlik meselesi değildi. Kabe'ye yapılacak her müdahalenin fıkhi bir dayanağı olması gerekiyordu. Din adamları açık konuştu. Burası Allah'ın evi. Burada savaşmak haramdır.
Ancak bazıları da eğer insanlar öldürülüyorsa bu bir fesattır. Fesatla savaşmak farzdır diyerek karşılık verdi. Tartışmalar uzun sürdü. Karar netti. Müdahale edilecekti. Ama bu askeri bir operasyon değil, dini hükümlere uygun bir kuşatma olmalıydı.
İlk olarak Mescid-i Haram tamamen kuşatıldı. Etrafına ağır silahlı birlikler yerleştirildi. Minareler gözlem altına alındı. İçeriye giriş çıkış tamamen yasaklandı. Ancak Cuheyman ve adamları içeride hala güçlüydü. Keskin nişancılar minarelerden tek tek askerleri hedef alıyor, içeriden gelen sesler hala "Mehdi geldi" diye yankılanıyordu. İçerideki rehinelerin durumu bilinmiyordu. Telefon, telsiz yoktu. Suudi yetkililer ne kadar insanın öldüğünü, ne kadarının sağ olduğunu bile bilmiyordu. Olan tek şey vardı: sessizlik ve ardından gelen silah sesleri. Dış dünyaya hala net bilgi verilmemişti. Suudi Arabistan olayları saklama çabasındaydı. Ne gazeteciler alana yaklaştırılıyordu, ne televizyonlarda bir haber dönüyordu. Ama Mekke'de olanlar gizlenemezdi. Çünkü yüz binlerce hacı yaşadıklarını ülkelerine haber ediyordu. Dış basın yavaş yavaş Kabe'de bir ayaklanma olduğunu duyurmaya başladı. Ancak herkesin kafasında aynı soru vardı. Kim bu insanlar? Gerçekten Mehdi mi geldi, yoksa bu bir darbe girişimi mi? Bir yandan halk arasında korku ve söylentiler artarken, diğer yandan ordu hazırlıklarını sürdürüyordu. Kral artık kesin emri verdi. Ne gerekiyorsa yapın. Kutsal da olsa bu terör durdurulmalı. Ama kimse bilmiyordu ki bu sadece bir askeri operasyon değil, tarihin en hassas dini operasyonlarından biri olacaktı. Ve Suudi yönetimi bu operasyonu tek başına yapamayacaktı. Mescid-i Haram'ın içi karanlıktı. Sadece ışık değil, bilgi de yoktu. Cuheyman ve adamları içeriye giren askerleri anında etkisiz hale getiriyor, minarelerden açtıkları ateşle dışarıyı kontrol altında tutuyordu. Zaman geçtikçe Suudi yönetiminin sabrı tükenmeye başladı. Kral Halit için mesele artık basitti. Bu bir isyan değil, kutsal mekanda yapılmış açık bir terör eylemiydi.
Ancak harekete geçmek için yine de dini izin gerekiyordu. Bunun üzerine Suudi Arabistan'ın en yüksek dini otoritesi olan Ulema Konseyi bir araya geldi. Tartışmalar sertti. Kutsal topraklarda silahlı operasyon yapmak fıkhen mümkün müydü?
Sonunda karar çıktı. Mescid-i Haram'ın kutsallığı korunmalı ama isyancılar da etkisiz hale getirilmeli. Bu fetva operasyon için yeşil ışık anlamına geliyordu. Ama bir sorun vardı. Suudi ordusu böyle bir operasyonu yapabilecek tecrübe ve teknolojiye sahip değildi. Çaresizlik içinde Fransa'ya başvuruldu. Evet, bir İslam ülkesinin kutsal topraklarda yapacağı operasyon için Fransız özel kuvvetlerinden yardım istemesi dünya tarihinde bir ilkti. Ancak büyük bir engel vardı. Gayrimüslimlerin Mescid-i Haram'a girmesi yasaktı. Bu nedenle Fransız komandolar Müslüman kılığına sokularak özel bir uçakla gizlice Mekke'ye getirildi. Yanlarında getirdikleri gelişmiş termal kameralar ve gaz sistemiyle operasyona destek verdiler. Suudi yetkililer gaz bombalarıyla isyancıları etkisiz hale getirme planı yaptı. Önce Kabe'nin altındaki zemin katlara, yani mahzenlere inen havalandırma sistemleri tespit edildi. Ardından sinir gazları bu bölgelere verildi. Ama bu yöntem net sonuç getirmedi. Çünkü Cuheyman'ın adamları bu saldırıya karşı maskeler ve bez parçalarıyla önlem almıştı. Bazı çatışmalarda gaz nedeniyle rehinelerin de zarar gördüğü ortaya çıktı. Suudi yönetimi için zaman daralıyordu. Artık bu işin gizli kalması mümkün değildi. Dış basın olayları öğrenmişti. The New York Times, Le Monde, The Guardian gibi gazeteler Kabe'de terör manşetleriyle çıktı. Bazıları olayın arkasında İran devriminin etkisi olduğunu iddia etti. Diğerleri Suudi yönetimi meşruiyetini kaybediyor mu diye sordu. Ama içeride Cuheyman ve adamları hala teslim olmamıştı. Ve artık Suudi Arabistan için tek bir seçenek kalmıştı. Bütün gücüyle içeri girip bu isyanı kanla bastırmak. Artık geri dönüş yoktu. Suudi yönetimi dünyanın gözleri önünde bir çıkmaza sürüklenmişti. Mekke'deki işgal 3. haftasına girerken içerideki gerilla savaşı dışarıdaki sabrı tüketiyordu. Cuheyman el-Uteybi ve adamları Kabe'nin altındaki yeraltı tünellerine ve mahzenlere çekilmişti. Bu yapılar Osmanlı döneminden kalma sığınaklardı. İsyancılar burada karanlıkta bekliyor, silahlarını kuşanmış şekilde son kurşunlarına kadar direneceklerine yemin ediyordu.
Suudi yönetimi Fransız özel kuvvetlerinin rehberliğinde büyük bir baskın planladı. Artık hedef belliydi. İçeri girmek, her tüneli temizlemek ve isyanı kanla bastırmak.
Operasyonun ilk adımı gaz ve duman bombalarıyla başladı. Amaç isyancıları yer altından yüzeye çıkarmaktı. Ancak beklenmedik bir şey oldu. Cuheyman'ın adamları gazdan etkilenmemek için mahzenleri suyla doldurmuş, bezlerle solunum yapacak bir düzenek kurmuştu. Bu direnç Suudileri şaşkına çevirdi. Bunun üzerine sıra ağır silahlara geldi. Bazı minarelere tanklar yönlendirildi. Tavanlara delikler açıldı ve bu açıklıklardan el bombaları atıldı. Yer yer alev makinesi kullanıldığı bile iddia edildi. Her oda, her koridor, her tünel tek tek tarandı. Savaş, Kabe'nin kutsal zemininde değil, altındaki karanlıkta yaşanıyordu. Çatışmalar günlerce sürdü. Bazı kaynaklara göre içerideki isyancılar susuz ve yiyeceksiz bırakılarak teslim olmaya zorlandı. Ama Cuheyman'ın adamlarının çoğu teslim olmayı reddetti. Bir kısmı ağır silahlarla vurularak öldürüldü. Bazıları son mermilerine kadar savaştı. Bazıları ise intihar etti. En sonunda 15. günde direniş tamamen kırıldı. Mekke'de silah sesleri kesildiğinde ardında yüzlerce ölü ve yaralı, yıkılmış duvarlar ve sarsılmış bir ülke kaldı. Toplamda yaklaşık 250 kişi hayatını kaybetti. Yüzlerce kişi yaralandı. Bunların arasında siviller, askerler ve hacı adayları da vardı. Ama en çok konuşulan isimlerden biri yine Cuheyman'dı. Çünkü o yaşıyordu. Operasyonun sonunda sağ yakalanan az sayıdaki isyancıdan biriydi ve şimdi Suudi yönetimi önünde büyük bir karar vardı. Cuheyman'ı ne yapacaklardı? Yargılayacaklar mıydı? Yoksa ibret olsun diye hızla infaz mı edeceklerdi? Cuheyman el-Uteybi artık Suudi güvenlik güçlerinin elindeydi. Haftalar süren çatışmalardan sağ çıkan birkaç kişiden biriydi. Ama artık silahı yoktu. Ellerinde kelepçe, önünde krallığın istihbarat görevlileri vardı. Sorgu odasında derin bir sessizlik vardı. Bu sessizlik, Cuheyman'ın konuşmasından çok suskunluğuyla tehdit ediciydi. Gözlerini dikmiş, sadece ara sıra kısık bir sesle konuşuyordu. Ama söyledikleri odaya bomba gibi düşüyordu. Cuheyman ilk başta devleti, ulema sınıfını ve kraliyet ailesini İslam'a ihanet etmekle suçladı. Bu rejim artık Allah'ın değil, Batı'nın hizmetindedir, diyordu.
Ancak sorgu ilerledikçe itiraflar daha da çarpıcı hale geldi. Cuheyman, operasyonun aylar öncesinden planlandığını, silahların Kabe'ye gizlice sokulduğunu, güvenlik güçlerinin rüşvetle etkisiz hale getirildiğini açıkça anlattı. Daha da şaşırtıcı olan ise
şuydu. Bazı yerel dini grupların ve medreselerin farkında olmadan Cuheyman'a lojistik destek verdiği ortaya çıktı. Ona inananlar gerçekten Mehdi'nin zuhur ettiğine inanmış, büyük bir devrim için kendilerini feda etmeye hazır hale gelmişti. Ama Cuheyman'ın anlatımı sadece planı değil, Suudi toplumunun içindeki patlamaya hazır ruh halini de ortaya seriyordu. Özellikle gençler arasında yükselen radikal İslami düşünceler Suudi yönetimi için artık görmezden gelinemeyecek kadar ciddi bir tehditti. Sorgu sonunda Suudi kraliyeti bir karar aldı. Bu isyan kamuoyunun önünde ibretlik bir ceza ile sona ermeli. Bir daha kimse böyle bir şeye cesaret etmemeliydi. Cuheyman ve sağ kalan 63 isyancı için idam kararı çıktı. İnfaz, olağanüstü güvenlik önlemleriyle 9 Ocak 1980'de, yani baskından tam 40 gün sonra gerçekleşti. Suudi Arabistan tarihinde belki de ilk kez kamera kaydına alınan idamlar ülkenin dört bir yanında gösterildi. Birer birer meydanlara çıkarılan isyancılar başları kılıçla kesilerek idam edildi. Ve böylece Kabe baskını sona erdi. Ama arkasında sadece kanlı bir isyan değil, aynı zamanda derin bir ideolojik fay hattı bıraktı. Çünkü artık herkes şunu biliyordu. Bu bir son değil, başlangıçtı. Çünkü Kabe'de patlayan o kurşunlar, Orta Doğu'da yeni bir çağın habercisiydi. Baskın bitmişti. Ama ardında sadece kan değil, korku ve titreyen bir ülke bırakmıştı. Cuheyman yakalandı. Müritleriyle birlikte mahkemeye çıkarıldı. Hızla yargılandılar ve ardından infazlar başladı. Baskına doğrudan katılan 63 kişi idam cezasına çarptırıldı. Fakat Suudi yönetimi bununla yetinmedi.
Ülke genelinde 170 kişi isyancılara yardım ettikleri ya da sempatizan oldukları gerekçesiyle şeriat yasalarına göre yargılandı. Ceza: kol kesilmesi, kılıçla, kamuya açık alanlarda.
Bu cezalar 8 ayrı şehirde eş zamanlı olarak infaz edildi. Her biri gözdağı vermek ve istikrarı yeniden tesis etmek içindi. Kılıç darbeleri sadece bedenleri parçalamadı, toplumun sinir uçlarını da kesti. Ardından Cuheyman ve arkadaşları da infaz edildi. Kolları kesildikten sonra idam edildiler. Devlet sadece isyanı değil, onu doğuran her fikri susturmak istiyordu. Fakat bu olay, Suudi Arabistan'da geri dönülmez bir dönüşümün başlangıcı oldu. Ulemanın etkisi arttı. Kadınların hakları daha da kısıtlandı. Eğitim sistemi, medya ve kamusal alanlar radikal bir dini çizgiye çekildi. Devlet artık daha güçlüydü. Ama daha sert, daha kapalı ve daha korkmuştu. Cuheyman başarısız olmuştu. Ama attığı tohum yıllar sonra Orta Doğu'da patlayacak bir dizi karanlık hareketin öncüsü olacaktı. Ve o sabah Kabe'de atılan ilk kurşun sadece bir baskının değil, yepyeni bir çağın işaretiydi.
Beğenmeden geçme, destek için şimdiden teşekkürler.